Merhaba arkadaşlar. Katılar iki nolu testimizi yani altı numaralı testimizi çözmeye başlıyoruz beraber. Birinci sorumuza bakalım. Öğretmeni Uğur'dan katılarla ilgili ifadelere doğru ve yanlış olarak değerlendirmesini istiyor. E, doğru ve yanlışlar değerlendirilmiş. Hangisi hatalıdır'ı arıyoruz arkadaşlar beraber. Şimdi tanecikleri öteleme hareketi yaparlar. Öteleme değil arkadaşlar, dönme hareketi yapacaktır. Yanlış demiş, değil mi? Tanecikler arasında boşluklar yok denecek kadar azdır. Evet, bu bildiğimiz bir şey zaten, güzel. Belirli şekil ve hacimleri vardır. Evet, bu da bildiğimiz bir şey zaten, öyle değil mi katılar için? Maddenin en düzenli halidir. Maddenin en düzenli hali katılardır. Bu doğru olmalıydı ama Uğur buna yanlış demiş bakın. Demek ki hatalı olan öncülümüz bu. Bir sonrakine de bakalım. Maddenin en düşük enerjili halidir. Bunda şöyle diyoruz. Katı bir madde ısı aldığında sıvılaşır. Bu ısı aslında bizim için enerjidir. Bakın sıvının enerjisi daha fazla. E, gaz bir madde de ısı aldığında, yani sıvı ısı aldığında ancak gaz haline geçer. En yüksek enerjili gaz en düşük enerjili katıdır yorumu yapabiliriz. Bu öncül de doğru. Hatalı olan D şıkkı olacak. İkinci soruya baktığımızda hangileri doğrudur demiş. Sodyum klorür iyonik bir kristaldir çünkü iyonik bir bileşik. Klor ise bakın oda koşullarında evet moleküler halde bulunur. Direkt birinci ve ikinci öncülün doğru olduğunu gördük. Sodyum klorün sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. E, iyonik bileşikler için katı halde elektrik akımını iletemezler. Sıvı ve sulu çözeltilere elektrik akımını iletir yorumu yapmıştık. Bu durumda hepsi doğru oldu. Cevabımız Edirne. Kristallerin tanecikleri belirli düzende istiflenirken amorf katıların e, tanecikleri belirli düzende istiflenmemiştir. Şimdi amorf katılar belli erime noktası olmayan e, katılar demiştik. Bakın cam, plastik, tereyağı, lastik bunlar amorf katıdır. Ama kuvars arkadaşlar kovalent katılara örnektir, öyle değil mi? Kuvars için kovalent katılar diyeceğiz. Hangisi amorf katı değildir? Cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde hem kovalent hem metalik hem de iyonik katı örneği bulunur? Şimdi arkadaşlar eleme ile gidiyoruz. Bakın iyonik katı kimlerde var? N A C L, potasyum florür, sodyum klorür, potasyum nitrat ve N A C L. İyonik katı gördüğünüz gibi hepsinde mevcut. Peki metalik katı kimlerde var? Alüminyum metalik katıdır. Demir metalik katıdır. Alüminyum metalik katıdır. Burada bir metal görmüyoruz. D ve E şıklarını eledik.
Kovalent katıya geldi sıra. Şimdi kovalent bileşiklerde katılar ikiye ayrılıyor. Hem kovalent katı hem moleküler katı. Moleküler katıda hidrojen bağı ya da e, London kuvvetleri, Van der Waals kuvvetleri etkili olacak. Mesela H iki arkadaşlar nedir? H iki moleküler bir katıdır değil mi? O zaman A şıkkı gitti. Kuarts dediğimiz silisyum oksit ise kovalent katıdır. Bu bizim için doğru. Bakın karbondioksit apolar yapılı bir molekül, farkında mısınız? Yani burada da biz moleküler katıdan bahsedebiliriz. Bu da gitti. Kuru buz zaten. Ee, bizim istediğimiz sonuçlar B şıkkında mevcut. Dördüncü sorumuzun cevabı Bursa. P dört katısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Kovalent katıdır diyor. Şimdi B dört bakın aynı vatandaş birleşmiş. Burada bir apolarlık söz konusu değil mi? Yani London kuvveti söz konusu. Kovalent bir katı değil, moleküler bir katıdır. A şıkkı direkt yanlış. Ama diğer şıkları da inceleyelim. Ee, yoğun fazla moleküller arasında London etkileşimi görülür. Evet, çünkü apolardır. Suda çözünemez. Yine bakın bunun da sebebi apolar olması. Atomlar arasında kovalent bağ bulunur. Evet, apolar kovalent bağ var. Moleküller arasında dipol dipol etkileşimleri bulunmaz diyor. Dikkat. Çünkü moleküller arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri söz konusudur. Bu da doğru. Yanlış olan zaten A şıkkı demiştik. Sodyum, magnezyum, çinko ve gümüş gibi maddeler metalik kristallere örnek verilebilir. Metalik kristallerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Genellikle yüksek erime noktasına sahiptir. Evet, çünkü metallerden bahsediyoruz arkadaşlar. Atomlar arasında metalik bağ bulunur. Evet. Metaller elektriği iletirler oda koşullarında zaten. Evet. Kendi aralarında iyonik bağlı bileşik oluştururlar demiş. İyonik bağlı bileşikler bir metalle ametalin oluşturduğu bileşiklerdir. Bunlar kendi aralarında alaşımları oluşturur. Alaşımlar da homojen karışımlardır. Bileşik türü değildir. Bu durumda D şıkkı yanlış. Zaten E'de de yüzeyleri parlaktır demiş. Metaller biliyorsunuz ki parlaktır. Ametaller mattır şeklinde derste vurgulamıştık. Yukarıda verilen maddelerden hangileri moleküler kristallere örnektir? Moleküler kristallerde arkadaşlar London kuvvetleri ve hidrojen bağları arıyoruz. Yani apolar moleküller istiyoruz. Bir kere magnezyum bir metal. Burada metalik kristal ön planda. Karbondioksitin katı hali yani kuru buz, bakın apolar yapılıdır. Apolar yapılıysa moleküler kristaldir. E, S sekiz de apolar yapılıdır. Apolar yapılıysa moleküler kristaldir yorumu yapabiliriz. Bu durumda doğru cevabımız iki ve üç yani Denizli.
Sekizinci soruda Utku incelediği bir kitapta katıları aşağıdaki gibi iyonik ve kovalent olarak sınıflandırıyor. İyonikleri ve kovalentleri. Utku bu tabloda bazı maddeleri hatalı sınıflandırmıştır. Hangi iki maddenin yeri değiştirilirse hata düzeltilmiş olur. Şimdi iyonik katı iyonik bileşik olacak bakın. Kalsiyum oksit, potasyum florür ve magnezyum klorür olmalı değil mi? Bakın bu vatandaş ne olacak? Bu tarafa doğru geçiş yapacak. Kovalent kristal dediğimizde zaten elmas, grafit ve kuarts olarak adlandırdığımız silisyum oksit. Bu durumda iki ve dördü yer değiştirmeli sevgili Utku. Demek ki cevabımız Denizli oldu. Yukarıda verilen maddelerden hangisi katı halde elektrik akımını iletir? Katı halde elektrik akımını iletmesi için arkadaşlar, elektrik akımını iletebilmeleri için arkadaşlar iyonik bileşiklerin katı değil ya sıvısı ya da suda çözülmüş hali olması lazım. Bir gitti. Karbonun elması değil grafit hali elektrik akımını iletir. Bakın iki de gitti. Altın bir metaldir. Metaller oda koşullarında katı haldedir ve elektrik akımını iletirler. Evet. I iki katısı e, ametal yapılıdır. Elektrik akımını iletmez. Plastik zaten amorf katıdır. Elektrik akımını iletmez. Bu durumda cevabımızın yalnız üç yani o olması lazım altın. Fakat cevap anahtarı e, Adana demiş. Burada bir hata var arkadaşlar. Olabilir. Doğru cevabımız Ceyhan. Yukarıda kristal örgü yapısı verilen sodyum klor ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi iyonik katılar oda sıcaklığında katı halde bulunur. Evet. Sert ve kırılgandır. Evet. Sıvı halde elektrik akımını iletir. Evet. Katı halde elektrik akımını iletemez. Bu durumda onuncu soru için Edirne yani hepsi doğru diyebiliriz. Grafit ve kuru buz. Yukarıda verilen katılarla ilgili hangileri ortaktır diyor. Şimdi grafit arkadaşlar elektrik akımını ileten e, normalde moleküler haldeki bir katıdır. Kuru buz da aynı şekilde moleküler haldeki bir katıdır. Ama ortak olarak bunlar kristal yapılıdır. Özelliklerini gösteren tanecikler arasında kovalent bağ bulunması e, bu ortak olmadı maalesef. Çünkü grafit tek başına. Farklı tür atom içermek. Evet, kuru buzda farklı tür atom var ama grafitte yok. Bu durumda Adana yani yalnız bir ortak özellikleridir diyebiliriz. Özellikleri verilen katı türüne aşağıdakilerden hangisi örnek verilebilir? Şimdi eleme yöntemiyle gideceğiz. Erime ve kaynama noktaları genellikle düşüktür diyorsa iyonikleri almayacağız arkadaşlar. Hatta metalik katıları da almayacağız. İyonik katıların ve metalik katıların erime ve kaynama noktaları yüksektir. Elektrik akımını iletmez demiş. Evet, ikisi de elektrik akımını iletmez. Şimdi tanecikler arasında Van der Waals kuvvetleri ve hidrojen bağları etkindir diyorsa moleküler katıdan bahsediyor, öyle değil mi? Moleküler katıdan bahsediyor. Yani buradaki moleküler katı kimdir? Sevgili klordur. Bu durumda cevabımız Bursa.
on üçüncü ve son sorumuzdayız. Açıklamalarda boş bırakılan yerlere hangi kavramlar uygun olarak yerleştirilebilir? Şimdi belli katılar belirli sıcaklık aralığında yumuşayıp akışkan hale gelir diyorsa bu bizim için amorf katıdır. Gümüş nasıl bir maddedir? Metaldir. Nasıl kristaldir o halde? Metalik kristaldir. Bazı kristallerin katıları elektriği iletmezken sıvıları ve sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Bakın iyonik katılardan bahsediyor aslında. İyonik katılar oda koşullarında katı haldedir. Oda koşullarındayken elektrik akımını iletemez. Sıvısı ve sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Elmas ve grafit nasıl kristallere örnek verilebilir? Elmas ve grafit kovalent katılara örnektir arkadaşlar. Bu durumda moleküler katı açıkta kaldı. Bakın moleküler katı için ayrımı tekrar söylüyorum. Van der Waals etkileşimleri, hidrojen bağları görülecek. Yani karbondioksitten bahsedebilirsiniz ya da I ikiden bahsedebilirsiniz. Ya da arkadaşlar hidrojen florürden bahsedebilirsiniz ya da N H üçten bahsedebilirsiniz. Bunlarda hidrojen bağları var çünkü burada moleküler katı seçeneği açıkta kaldı.